Kadınım, karanlığın içindeki yıldız gibi, parıldayan, aydınlatan düşlerimi. Sen diyor Yaradan'a herkes, gökteki yıldızlardan topraktaki başaklara kadar. Bazen sen bir anne, ben haylaz bir çocuk. Bazen sen yorgun yılmış bir kadın, ben ise umutlarına heyecan. Ne güzel bir duygu, çayına şeker, hayatına mutluluk olabilmek. İşte kadınım, okurken sen bu satırları, kapalı tut gözlerini, kapalı tut ki yüreğin okusun bu mısraları. El ele tutuşmuş çocuklar gibi olsun kelimeler, etrafında hür ve neşeli. Memleket hasreti gibi yanıyorum sana her gün, görüp hiç görmüyormuş gibi. Her defasında aynı istek ve özlem artıyor kavuştukça dalgalar gibi vuran yüreğime. Duruluyorum yine sende, gözlerinle dokunduğunda yüreğime.